Evet arkadaşlar, sizin için yepyeni bir Schoolboy oyunu buldum. Arkadaşlar annem babam beni kampa gönderiyor. Umarım kaçmayı başarabilirim. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Aa arkadaşlar nereye gidiyorum ben böyle? Allah'ım annem babam beni otobüse bindirmiş gönderiyor. Kampa mı gidiyorum? Ben de gitmek istemiyorum kanka. Arkadaşlar bütün çocukları toplamışlar, otobüse bindirmişler. Ya bu ailemiz ne kadar kötü bizim. Kampa gidiyorum ya. Anne. Hayır olamaz böyle bir şey ya. Ben kaçarım bu kamptan. Kanka ilk fırsatta kaçalım. Selamünaleyküm.
İki basurlu kampına hoş geldin. Burada en az iki tane basurlu olması gerekiyor.
<laughs> Bende dört tane basur var. Onu nasıl yapacağız?
Olur olur, dört tane de olur.
Allah'ım ben bu kamptan kaçacağım. Aa, yoksa şu beyazlı ben miyim arkadaşlar? Allah'ım barfix bile çekemiyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Abi bu nasıl bir schoolboy oyunu? Tuvalete beni mi kilitlemiş arkadaşlarım? Bana zorbalık mı yapıyorlar? Aa, bu da kim? Ay dedeme bak. Aa, kıçımda basur çıktı. Arkadaşlarımın haberi yok. Aa, Schoolboy Runaway'deki annem babamdan hayır yok. Aa, oh.
Alkış, bravo.
Ah sen de kimsin be? Arkadaşlar bu da öğretmenim büyük ihtimal. Allah'ım ne yaşıyorum ben? Gidişe bak. Ah burası benim odam mı? Nereye düştüm ben böyle? Arkadaşlar annem babam beni kampa bırakıp kaçmış ya. Allah ben burada durmam, ben kaçarım. Allah'ım şuna bak. <laughs> Evin içinde çimen bitmiş. Ne biçim yurt burası? Selamünaleyküm. Kanka seni de mi annem babam buraya gönderdi? Ne yaramazlığı yaptı?
Burnumu karıştırırken yakalandım. Annem o beni buraya getirdi. Buradan çıkış yok.
Ben çıkarım abi. Benim adım Sigma Boy. Ben burada durmam. Hemen şöyle çekmecelere bakacağım. Aa, burada da bir şey yazıyor. Dikkat! Bir eşyanızı kaybederseniz onu ilk bulduğunuz yerden alabilirsiniz. Allah'ım kaybettiğim eşyayı ilk yerden nasıl alacağım? Ne saçma bir şey bu. <laughs> Nereye düştüm ben böyle? Aa, şu çekmecelere bakacağım arkadaşlar. Umarım kaçmanın bir yolunu bulabilirim. Allah'ım dışarıda da öğretmen var. İnşallah öğretmene yakalanmam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam kimse yok. Kaçabilirim. Ah bu ne lan? Arkadaşlar ayı buldum. Alsam mı acaba? Nasıl alacağım? Heh aldım. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Şurada bir şey var mı? Abi ne biçim yurt burası? Hiçbir şey yok ki burada. Çantayı da alamıyorum. Şuraya bakacağım. Burada da bir şey yok. <laughs> Allah'ım yarabbim. Lan ne oluyor? Biri konuşuyor. Arkadaşlar bütün odalara bakacağım. Ay bu da kim? Aa demin barfix çekiyordu bu arkadaş. Daha doğrusu çekemiyordu. Kanka sen niye donla oturuyorsun böyle? Sen neden geldin buraya?
Ben pantolonsuz okula gittim. Öğretmenim beni şikayet etti. Beni buraya yolladılar.
Allah'ım ne garip tipler var burada. <laughs> Kanka bana bir anahtar lazım ya. Bence buradan kaçmalıyız kanka. Git götüne bir pantolon giy. Gidelim buradan. Kanka benimle konuşsana. Kanka. <laughs> Kimse benimle konuşmuyor. Müzik açılıyor mu lan? Açılmıyor da. Şu odaya bakacağım arkadaşlar. Aa kapalı burası. Buranın anahtarı nerede acaba? Aa burası açıldı tamam. Burada ne var? Allah'ım ne biçim yurt burası? Her taraf çimen olmuş. Yurdun içi çimen. Burada da bir şey yok. Ya bir cep telefonu falan olsaydı bari. Bu arada arkadaşlar öğretmen konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor. Umarım yakalanmam. Anahtara ihtiyacım varmış. Anahtar nerede acaba? Burası da kapalı. Ya Allah'ım ne kadar memnunlar hayatlarında. Ya annem babam beni buraya nasıl bırakır ya? Selamünaleyküm. Lan öğretmen misin yoksa sen? Kanka sen niye düştün buraya? Lan sen maçtan falan mı geldin? Top mu oynuyorsun sen? Şu çekmecelere bakacağım. Arkadaşlar çekmecelerin hepsi boş. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Allah'ım nerede bu anahtar? Kaçmam lazım buradan. Annemi özledim. Hocam, hocam. Ay bu da kim? Allah'ım.
Lan ne oluyor burada? Ayin mi yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Abla anahtar nerede? Bir tuvalete gidip geleceğim. Tuvalet dışarıdaydı gördüm.
Hey, kitap kitap okuma boş ver. Gel ben sana hayalet çağırmanın yolunu söyleyeyim.
Allah'ım ne yaşıyorum ben burada? Ne biçim kadın bu? Sen niye oraya bakıyorsun? Ne gördün orada? Arkadaşlar çekmecelere bakacağım ya. Ben burada kafayı yerim. Allah'ım kadına bak. Hepsi meditasyona girmiş. Donmuşlar. Ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın. Ah bir oda daha açıldı. Ah kürek buldum. Camı kırabilirim belki. Allah'ım bu ne ya? Cami kapısına benziyor burası. Şuradan kürek alabiliyor muyum? Alamıyorum. Aa vallahi cami kapısına benziyor. Bütün ayakkabıları buraya koymuşlar. Mescit kapısı gibi ya. Bir anahtara ihtiyacım var kanka. Saatin içinde mi? La bu anahtar neredeymiş ya? La arkadaşım kaybolmuş. Arkadaşımı çalmışlar. O da arkadaşım da o benim. Her yer kapalı ya. Lan ben bu ayıyı ne yapacağım? Cam da kırılmaz bundan. Arkadaşlar çok enteresan bir oyun bu. Anlamadım gitti. Anahtar da bulamıyorum. Şöyle bir gideceğim. Şurada bir oda daha vardı sanki. Evet. Burada bir şey var mı? Aa buzdolabı. Bu ne lan? Buzdolabında da bir şey yok. Bardak var. Lan ne oluyor? Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor hocam? Hocam yapma hocam. Aa, aa. Arkadaşlar öğretmene yakalandım. Kendimi dışarıda buldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Öğretmen beni dışarı atmış ya. <laughs> Hocam. Aa orada biri var. Selamünaleyküm. Alo.
Alo.
Cevap versene. Lan senin gözlerine ne oldu? Allah'ım adamın gözlerine mil çekmişler. Ne biçim kamp burası? <laughs> Lan konuşsana. Belki dilimden anlamıyordur arkadaşlar. Onun anladığı dilden konuşacağım. Hey yo, come on. Yes, come on. Hello baby. How are you, how are you?
I don't know and why.
<laughs> Cevap vermiyor bana. Allah. Bu ne lan? Bunun burada ne işi var? Aa arı. Arı kovanı arkadaşlar. Ne diyor? Yeni bir mesaj gelmiş. Kimden geldi? Ya anne baba sizin yapacağınız işe başlayacağım ya. Beni niye buraya gönderdiniz siz ya? Aa dur burada bir dakika harita var. Terk edilmiş ev. Orayı mı bulmam lazım? E nasıl bulacağım orayı? Buradan çıkış var ama. Çıksam mı acaba? Allah'ım yarabbim. Ee hiçbir şey olmadı. Hani terk edilmiş eve gidecektim. Ah çiçek aldım. Ne oluyor oğlum? Nereye düştüm ben? Demek kamptaydım. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne oluyor oğlum? Burada bir şey var. Aa arkadaşlar pense buldum. Kerpeten. Nereden çıkacağım? Buradan geçemiyorum ki. Teli mi keseceğim acaba? Hani teli de kesemiyorum. Nasıl olacak bu iş? Aha, aha açtım mı yoksa? Hani? Vallahi açtım. Arkadaşlar abi bu nasıl Schoolboy oyunu? Korku filmine döndü bu iş. Bu ne lan? <laughs> Allah'ım yarabbim. Nereye düştüm? Burada bir şey gösteriyor. Kancalı bir ipe ihtiyacım var. Burası kapalı. Şunu alalım. Kancalı bir ipe ihtiyacım var. Lan ipi nereden bulacağım? Arkadaşlar yurttan kaçtım. Ama nereye düştüm inanın bilmiyorum. Çok acayip şeyler yaşıyorum şu an. Abi burası neresi? Girişi nerede buranın? Abi burada bir şey var. Dur bakayım. Aa ip. İpi buldum. Tamam ip lazımdı. Alamıyorum ki. Hah aldım. Buradan mı gireceğim acaba? Ya bu iş bambaşka bir yere gitti. Neyse şunu alalım arkadaşlar. Bakalım ne işe yarayacak. Aa, aa yukarı çıkıyorum. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sizin için böyle oyunlar deniyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abi ben annemi babamı istiyorum. Alsam mı acaba? Alabiliyor muyum? Askılık kayboldu. Alamıyorum ki. Allah'ım yarabbim ya. Bu ne?
Abi anahtar buldum, tamam. Ha, burada da bir şey var sanki. Alamıyorum. Neyse bir gezelim arkadaşlar. Abi Granny'nin evine döndü bu iş. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki çekmecelere bakacağım. Abi çekmece açılmıyor ki. Bu ne? Bir şey daha buldum. Lan bu ne? Anime kızı buldum. Allah'ım ya, oyuncak bebeği ne yapacağım? Umarım aşağı düşmem buradan. <laughs> Aa, aşağıda kırmızı bir şey gördüm. Vallahi kırmızı bir şey gördüm. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Sonra ineceğim aşağıya. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Dabbe filmi mi çekiyorum ben burada? Bu ne ya? <laughs> Ya. Aa vazo. Almam mı lazım? Aldım. Ya görev yapıyorum ama nasıl bir görev anlamadım ki. Allah düştüm aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Aa tarak. Allah'ım başıma ne gelirse çok meraktan geliyor zaten. Ya meraktan ya taraktan. Ne yapacağım bunları ya? Gereksiz gereksiz şeyler topluyorum. Anime kızını attım ama bir sürü askılık var. Arkadaşlar nereye düştüm ben böyle ya? Aha bir tane sandık var arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oldu? Arkamdan biri geçti sanki. Allah'ım hayatımda böyle bir schoolboy oynamadım ben. Açılmıyor ki bu. Nasıl açacağım? Ya nasıl olacak bu iş? Vazoyu buraya koydum. Açılmıyor abi. Neyse şu vazoyu geri mi alsak? Buraya ne koyacağım acaba? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan. Neyse biz buradan çıkalım abi. Başımıza gelmeye kalmayacak yoksa. Tövbe ya Rabbim ya. Buradan çıkmam mı lazım acaba? Bu ne? Aa, onu da aldım. Tamam abi ben buradan gidiyorum. Lan nereye geldim ben yine? Arkadaşlar yurda geri geldim. Allah'ım ya Rabbim bu nasıl bir oyun ya? Kafayı yiyeceğim. Yurdun girişi nerede acaba? Ha demin buradan geçmiştim. Bir dakika, burada ne var? Yemek odası. Aa buraya mı girmem lazım acaba? Yoksa yurdun içindeki yemek odasına mı girmem lazım arkadaşlar? Bir dakika bir bakalım. Girişi bulursam gireceğim. Bu ne lan? Danışman evleri. Bir de burayı deneyelim arkadaşlar. Hocam Allah'ım sürekli ışınlanıyorum. Bu sefer de başka bir yere ışınlandım. Eve bakayım bakayım bir şey var mı içinde? Arkadaşlar evleri kontrol edeceğim. Abi ben buradan nasıl kaçacağım ya? Ya annem babam öyle bir yurt seçmiş ki. Ya resmen var ya böyle bir kamp yok yani. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Annemi çok özledim. Hoca inşallah beni yakalamaz. Ha şapka buldum. Abi her şey var, bir anahtar yok. Ne oluyor lan? Nöbetçi geliyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım yakalanmam. Tamam gidiyor. Nereye gidiyor acaba bu adam? Şu eve de bakacağım. Abi hiçbir şey bulamıyorum. Nasıl bir yere düştüm ben böyle? Aa ne lan bu, kaçma haritası mı? Ya şu anahtarı almak istiyorum. Anahtar lazım olabilir. Şurada bir tane daha ev var arkadaşlar. Oraya bakacağım. Aa öğretmene yakalanmamam lazım. Hemen şöyle açalım. Burada bir şey yok. Aa kasa buldum. Şifresi ne acaba? sıfır sıfır olabilir arkadaşlar. Her zaman işe yarar. Hadi açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Aa vallahi işe yaradı. Arkadaşlar gördünüz mü? Rastgele şifre salladım. Tuttu. Ama içindekileri alamıyorum. Hah aldım. Bu ne oğlum? Allah'ım yarabbim ayının götüymüş. Korktum lan. Lan biri geliyor. Şunları alamam mı? Aldım. Aa, biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Yakalanacağım. Ay, ayı burada kaldı. Ağaç diktim oraya. Allah'ım kasanın dibine ağaç diktim. Kaçmam lazım arkadaşlar buradan. Buradan kaçmalıyım. Nerede lan bu öğretmen? Aa orada, tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol Sigma. Hemen şuradan kaçalım. Tıbbi merkez mi? Allah'ım yarabbim ya. Yine başka bir yere ışınlandım. Ne yaşıyorum ben bu oyunda? Aa cami mi lan bu? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum ya? Aa biri büyük tuvaletini yapıyor, tamam. Ne anlamalıyım buradan? Arkadaşlar oyun çok değişik değil mi? Gerçekten çok garip bir oyun. Oynamak isteyenler varsa ismini yazarım yorumlara ya da linkini atarım. Ama gerçekten çok zor arkadaşlar. Ya annem babamı özledim ben.
Vallahi bir daha yaramazlık yapmayacağım. Şu çekmecelere bir bakalım. Belki bir şey buluruz arkadaşlar. Aslında bir anahtar bulsam belki kaçarım. Bu ne oğlum? Ya değişik değişik şeyler var. Onu alıyorum, onu atıyorum. Bu ne lan? Dişçi mi burası? Allah'ım ya Rabbim. Neyse çıkalım buradan. Şunu da alsam mı acaba? Ne yazıyor burada? Allah'ım ya, adamlar tuvalet tarifi vermiş. Tamam anladım. Allah'ım ya Rabbim, bu sefer de başka bir yere geldim. Tuzla alakalı bir şey yazdı ama okuyamadım. Şöyle bir gidelim. Ya ben buradan nasıl kaçacağım? Oradan oraya ışınlanıyorum. Buradan buraya ışınlanıyorum. <laughs> Anne! Yapacağınız işe başlayacağım ya. Bu ne lan? Anahtar ve eldivenlere ihtiyacım varmış. Nereden bulacağım? Aa, araba buldum. Arabaya binip kaçabilirim. Oley! Açıl. Abi beni de götür. Abi. Abi neredesin? <laughs> Ya kaldım burada. Aa, abla. Arkadaşlar mutfağa girdim. Yemekhane mi burası? Neresi ben bilmiyorum. Ablacığım. Aa, ne oldu lan? Beni yakaladı mı? Arkadaşlar yine ışınlandım ya. Kadın beni yakaladı. Nasıl oluyor ben bilmiyorum. Ya o kadına yakalanmamam lazım. Kadın orada mı ya? Tamam kadın yok. Çok güzel. Bu sefer yakalanmayacağım. Aç abi kapıyı. Aa, kadın bu sefer de burada. Kapat kapat kapat. Başka bir taraftan gitmem lazım. Umarım bu sefer beni yakalayamaz. Abi buranın başka girişi yok mu ya? Ya şu arabayla gidebilseydim çok güzel olacaktı ya. <laughs> Bundan sonra yaramazlık yapmayacağım. Ödevlerimi yapacağım. Abi başka kapı da yok ya. Mecbur kadının arkasına gireceğim arkadaşlar. Umarım beni yakalamaz. Aa, burada da kapı var. Tamam çok güzel. Hemen şu dolaplara bakacağım. Abi hiçbir şey yok ki dolaplarda. Yok yok. Hiçbir şey yok. Şurada çekmece var mı? Yok. Burada alabileceğim hiçbir şey yok ki ya. Kocaman yer. Bir anahtar bulsam da kaçıp gitsem ya. Bu ne lan? Tuvalet kağıdı mı? Umarım kadına yakalanmam. Aa, kadın burada. Kadın burada, vallahi gördüm. Çaktırmadan gitmem lazım arkadaşlar. Hadi yapabilirim. Tencereye mi baksam? Ne diyor? Yemeğin tuzu iyi olmuş diyor. Aha, Allah'ım. Şu dolaplara bakacağım. Aa, et buldum. Sandviç mi ne bu? Abi çok garip oyun ha. Vallahi bak çok zor bir oyun arkadaşlar. Allah kadın beni yakalayacak. Tencereye baksam mı acaba? Ya karnım da çok acıktı. Allah burada bir şey yok. Nasıl kaçacağım? Şu kapı nereye açılıyor? Dışarıya açılıyor. Acaba kadını mı takip etmem lazım? Kadın nereye gitti? Abla. Abla ben burada mahsur kaldım. Annem babamı çok özledim. Dışarı gitmek istiyorum. Tamam. Yulaf lapasını kimse sevmez. Ben de sevmem. Ablacığım. Abla neden bana bakmıyorsun? Abla. Allah bir anda yapışırsa boğazıma var ya. Şşt. Ay, ay, tamam tamam tamam. Tamam tamam abla. Abla ne verirsen yiyeceğim söz. Söz yeter ki beni yakalama. Lan kadının gelişe bak. Ne kadar yavaş geliyor. <laughs> Kaçarım ben bundan. Hadi gel beni yakala. Seni küçük moruk kadın. Buradayım lan. <laughs> Dengesini de bulamıyor. Gel gel. Gel beni yakala. Huhu. Beni annem babam yakalayamıyor. Sen mi yakalayacaksın ha? Seni küçük aşçı. Buradayım buradayım bak. Şşt, bak bak. Huhu. Huhu. Kadın. Teyze. Teyze. Gel gel gel. Gel. Ay kapı nerede kapı nerede kapıyı bulamıyorum. Ne oldu? Yakalayacak mısın beni? Kadın buradayım. Allah bu kadın beni adam yerine de koymuyor. Bak bak ağacın arkasına saklanıyor bak. Huhu. Beni göremez ki. Be. <laughs> Gel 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 gel. Sağ yap sağ yap sağ yap. Sağ yap sağ yap. Huhu. Ne kadar hızlıyım. Ay yakalandım Allah'ım ya. Ay kepçeyle vuracakmış bir de. Arkadaşlar bu oyun gerçekten gördüğüm en zor Schoolboy oyunu. Yani bir türlü oyundan kaçmayı başaramadım. Umarım siz başarabilirsiniz. Sizce oyun nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.